İbrahim Kutluay ile evliliği ihanet nedeniyle sona eren Demet Şener, bu evliliğinden iki çocuk sahibi olmuştu. Son olarak gönlünü Tolga Arman'a kaptıran deneyimli manken Demet Şener aşk paylaşımlarıyla adından sıkça söz ettirdi. Bir kız ve bir erkek annesi olan Demet Şener'in çocuklarıyla paylaşımları da beğeni topladı. Kızı İrem Kutluay'ın son hali ise görenleri hayran bıraktı. İşte güzelliğiyle annesini sollayan Demet Şener'in kızı İrem Kutluay'ın son, düzgün fiziği ile senelere bana mısın demeyen güzel manken Demet Şener, sosyal medya paylaşımlarıyla adından sık sık söz ettirmeye devam ediyor. İki çocuk annesi Demet Şener'in özellikle kızı İrem ve oğlu Ömer ile paylaşımları ilgi topluyor. Ünlü manken Demet Şener, özel hayatındaki gelişmelerle adından söz ettirmeye devam ediyor. İbrahim Kutluay ile evliliği ihanet nedeniyle sona eren Şener, Cenk Küpeli ile ikinci evliliğinde de aradığı mutluluğu bulamamıştı. Şimdilerde Tolga Arman ile birlikte olan Demet Şener aşk paylaşımlarıyla da adından söz ettiriyor. Çocuklarına düşkünlükleri dikkatlerden kaçmıyor. Özel hayatı ile merak edilen ünlü manken Demet Şener çocuklarına olan düşkünlüğü ile de takdir topluyor. Magazin dünyasının örnek anneleri arasında olan ve çocuklarıyla çok yakından ilgilenen Demet Şener'in sosyal medya hesabından oğlu ve kızıyla yaptığı paylaşımlar büyük beğeni alıyor. İki çocuğu var. Demet Şener'in eski basketbolcu İbrahim Kutluay ile evliliğinden dünyaya gelen bir kızı ve bir oğlu var. Annesinin tahtına aday, Demet Şener ve İbrahim Kutluay'ın kızı İrem güzelliğiyle annesinin tahtına aday dedirtti. Tıpkı babası, annesi Demet Şener'in boyunu geçen Ömer Kutluay'ı görenler tıpkı babası demeden edemedi. Babasının izinden giden Ömer Kutluay yakışıklılığı ile de dikkat çekiyor. İbrahim Kutluay da oğlu Ömer'in doğum gününü geçmişten bugüne kareler ile kutlamış. İşte başta Demet Şener ve İbrahim Kutluay olmak üzere ünlülerin çocukları, oyuncu ve sunucu Pınar Altuğ Çocuklar Duymasın'da canlandırdığı Meltem karakteriyle hafızalara kazındı. Ekranın en sevilen isimlerinden olan Altuğ, 2008 yılında kendisinden yaşça küçük olan Yağmur Atacan ile nikah masasına oturdu. Sanat dünyasının parmakla gösterilen çiftlerinden olan Pınar Altuğ ve Yağmur Atacan'ın kızı Su ise gündeme oturdu. Kameralardan uzakta büyüyen Su Atacan'ı görenler babasının kopyası demeden İşte Pınar Altuğ ve Yağmur Atacan'ın kızı Su, İsmail Hacı yumuşak Glunun kızı Yemin.